Selamünaleyküm. Motorlu tırpanımız kademe yükseliyor, devir yükseliyor, gaz yemiyor. Onun için bir video çekmeye karar verdik. Aradık, doğrusunu bulamadık. Bizler de bir şeyler yapmaya çalışıyoruz burada. Daha önce şu V40 almıştık ustadan. Birkaç defa temizlememizi söyledi. Temizledik. Lakin bahçede randıman alamadık. İyi olmuyordu. Yine tıkanma oluyordu. Gaz verince istop etmeye başlıyordu devir yükseldikten sonra. Şöyle bir aparat verdi bize. Adı karbüratör. Karbüratörünü değiştireceğiz. Şu alttaki memesine bastırınca pompalama yapmıyordu, tıkandırıyordu. Şöyle bir kapağı var. Kapağını şuradan söktük. Biz video hızlı olsun diye. Kontrol kalemiyle şuraya söktük tekrardan. Şu vidaları tek tek. Ve şu vidayı aldık. Alttaki hortumları söküyoruz. Emme verme hortumlarını. Şöyle bastırıyorsun. Atıyor ama tıkanarak böyle havalı havalı. Şuradan basıyorsun, havalı havalı geliyor böyle. Şu an yenisini taktık biz de. Tam verim alamıyorduk bununla. Zaten süresi bitmişti. Uzun süredir kullanıyorduk bunu. Ömrü bitti. İlk başta şu yukarıyı kaldırıyorsun. Buradan söküyorsun şu arayı. Yenisini takıyorsun. Sonra gaz halatı var. Gaz halatını takıyorsun. Gaz halatını takma çok kolay. Şöyle normalde şu şekil kalıyor. Şu şekil şurada kalıyor. Halat böyle havada. Halatı alıp rahatlıkla takabiliyorsun. Sonra da gaz ayarıyla oynayınca böyle oturuyor. Sonra birkaç defa böyle pompalıyorsun. Bakıyorsun. Sağlam, iyi, güzel. Tekrardan malzemelerini getiriyorsun. Vidalarına. Bismillah. Bir kontrol kalemi yeterli bunu tamir etmek için, değiştirmek için. Şöyle takıyorsun. Biz daha öncesinde taktık, bir defa çalıştırdık. Randıman alacak mıyız? Videomuz doğru yanlış. Borular zaten bir tanesi kalın, bir tanesi ince. Öndeki kalın, arkadaki ince. Takıyorsun. Tekrardan hava kapağını monte ediyorsun.
Kapak geldi, oturdu. Sonra kontrol kalemiyle Bismillah. Taktık. Şimdi şöyle yakından şuradaki hortumları kontrol edeceğiz. İlk başta biraz hava geliyor. Çekiyor çünkü. Balon balon. Ve şu an tamam neredeyse. Sıkıştı artık alttaki memesi. Bastırınca. Sonra star'ı alıyoruz makinemize. Bu ikisini kontrol et. Bismillah. Ve makine tamamdır.